Hmm, galiba şey atmak zorunda kalacağım. Karşı tarafı görmeden Yasuo picklemek zorunda kalacağız. Hadi pickleyelim ya, sıkıntı değil, hallederiz. Herkese selam, ben Diyojen. Şu anda ana hesabımdayım. Grandmaster olan hesabımdayım. Şu anda iş, dereceliye girmiş bulunmaktayım. Bir dereceli atmak istedim kendi hesabımda. Çünkü e, şu anda kasmış olduğum Mebiyam. O hesabındaki Diyojen üç bin seksen bir olarak değiştirdim. E, biraz fazla lose alıyor. Çünkü sürekli olarak benim takıma kötü. Karşıya iyi veriyor. Smurf Q'ya girdi o hesap. Biraz duo lazım o çarı kasmam için. Ben de ça- kanal videosuz kalmasını istedim. Yasuo videosu çekmek istedim. Şu anda top lane'de Yasuo oynuyorum. Karşımda Camille var. Ee, biraz aslında blind pick atmak zorunda kaldım. Bu benim için kötü. Camille versus Yasuo zor bir matchup. İyi oynamanız gerekiyor. Ee, elimden geldiğince bu matchup'ı anlatmaya çalışacağım sizlere. Öncelikle startımız kesinlikle bu matchup'ta Doran Kılıcı beyler.
Dün bir rüyaydı.
Ve hani rünleri sol alttan görebilirsiniz.
Yarın karanlıktan ibaret.
Biraz zor bir matchup. Bu, bu maça, yani bu matchup'a kesinlikle son dayanışı almanız lazım. Şimdi size biraz Camille'i anlatmak istiyorum aslında bu matchup'ı anlatmadan önce. Camille e, iki tane Q'su var. İlkini vurduğu zaman normal bir A D hasar veriyor. İkincisini vurduğunda gerçek hasar vuruyor. Gerçek hasar yediğinde işte patlıyorsun direkt. İnanılmaz bir hasar vuruyor.
Karmaşa evreni ateşe veriyor.
Erken oyunda o kadar çok vurmuyor ama oyunun orta ve ilerisinde çok vuruyor. O yüzden buna giriyoruz. Onun dışında burada çalıda bekleyeceğim çünkü Lee Sin'in red'den başlayacağını düşünüyorum.
Karanlık mahkumiyet değil.
Yani Lee Sin'e red başlanır.
Kurtuluş.
Adamla başlar bilmiyorum. O yüzden burada Camille'i bekleyeceğim. Camille gelirse tokatlarız burada. Bir level'ı güçlü değil, iki level'ı güçlü değil ama üçten sonra biz bir tık geri düşmeye başlıyoruz. Evet, Camille'i bekliyorum şu an.
Birlik itaatin başka bir adı.
Ama hala daha gelmedi. Ya karşı bot lane yok. Aa, okey. Üçlü çalıda beklemek istemiş. Ben biraz daha geç gideyim. Bizim bot gözüktükten sonra gözükeyim. Şu an çıkabilirim. W başlamış. Bu startı ben tavsiye etmiyorum ya. Camille bu arada Dia üç şu anda.
Karmaşaya susadım. Savaş hasretimi hiçbir şey dindiremez.
Ama ben dediğim gibi bu startı tavsiye etmiyorum ve ben bence Yasuo'ya karşı yenilmez girmesini yine tavsiye etmiyorum. Bence hortlak almalıydı. Çünkü Yasuo'ya uzun takasları genelde çoğu şampiyon verir. Bize karşı kısa takas atmalı. E açmıştır şu an galiba ya da Q. Bunu birazdan göreceğiz.
Öfkem büyüyor.
İkinci Q'sunu kullandı. Kaçacağım direkt.
Her kılıç kendine hükmeder.
Tamam, onu kullandığında dönebilirim. Dönemedim, okey. Enti diyelim. Şimdi Camille'in pasifi e, shield alıyor kendisine. A D'den yerse A D'den, A P'den yerse A P'den alıyor. Onu yemesek iyiydi ya. Ama şu an tokatlarım.
Değişim rüzgarı. Dövüş.
Tamam. Flash'ı vereceğim burada. Çünkü sıçrası var. E, Ignite oynamıyormuş. Orada canım biraz aza indiğinde Ignite atmasını bekledim. Ignite'ını atmayınca direkt sıçra girdiğini anladım.
Yapılması gerekenden asla pişman olmam.
Normalde Camille'i top lane'de Ignite artı T P ile oynarlar. Sıçra almazlar. Ee, gittim. Oh! Vallahi gittim. Bozamadı. Güzel.
Startı bu şekilde atacağım ve ilk itemden Kraken alacağım. Ee, bu matchup'a Kraken almak verimli. Onun dışında e, dediğim gibi Camille'e T P artı Ignite alırlar normalde. Orada Ignite'ın harcasa çıkmaya yönelik oynardım. Ignite gelmeyince kafama hızlıca oynamaya devam ettim. Bu tarz durumlarda dediğim gibi bakın canınız azaldığında korkup kaçmayın. Son direniş giriyoruz. Hasar artışımız var. Ve dediğim gibi Camille burst atıyor. Orada bana Camille burst attıktan sonra bir hasarı olmamaya başladı. Fark ettiyseniz geri çıkmak zorunda kaldı. Ben de orada değerlendirdim. Onun dışında Camille'in E'sine W atabilirsiniz, engellersiniz. Yani mesela şu duvara E atacak. Gidin E'sinin atılışına W koyun. E'sini atamasın. Alamaz sizi. Ama Camille'in genel olarak bir takasını anlatayım size. Ona karşı duruş sergilersiniz koridorda.
İblisi besliyor.
Ee, Camille genelde işte minyona ilk Q'sunu minyona atar. Daha sonrasında e, şu duvara E atar ve size ikinci E'siyle atılır. Ve gerçek hasarını vurur, çıkar. Camille kısa takaslarda çok güçlü. Aynı zamanda da çok iyi tank eritir. Ve bize karşı da güçlü. Yasuo'nun bence güçlü counter'larından birisi.
Ateşim ışıktan korkmuyor.
Ama bu sefer bak o W'yi kaçırdı. Gerçek hasar yesem de sorun değil. Şuraya bir W bırakacağım. Hortum kaçtı ama sorun değil. Şuraya bir totem bırakacağım. Tamam. Dümdüz geri çıkacağım. Gerçek hasara dönmeden.
Evren kaos istiyor.
Okey. Buradan ben karlı çıktım. Her an dönebilirim Camille'e.
Sadece mahvolanlar gerçekten özgür.
Tamam. Q'sunun birincisini harcadı. Evet, şu anda Camille iyi tokat yiyor bizden. Çok zorlamayacağım. Burayı itip görüş almak istiyorum. Her an her dakika Lee Sin'den gank yiyebiliriz. Elo ne kadar diye zümrüt karışık da olsa. E, Yasuo her türlü gank atılmayı seven bir şampiyon.
Mecbur olduklarımdan pişmanlık duymam.
Buraya bir kontrol bırakacağım ve her totem döndüğünde buraya bırakacağım. Lee Sin botta bunu gördüm bu arada. Bu yüzden agresif oynamaya devam edeceğim. Nasıl bir agresiflikten bahsediyorum? Burada minyon alırken Camille'i rahatsız edeceğiz. Bak bu minyona gelecek. Tamam. Q tutmadı.
Fırsat beklemeyi bilenin ayağına gelir.
Hiddetim zincirlerini kırıyor.
Rahat almasın minyonları. on milyon diff var aramızda. Bunu iyice açmak isterim. Ve uzaktan hortumla dürtmek isterim. Onun dışında bu wave'i de ittikten sonra wave sıfırlanacak.
Bir hanımefendi ellerini kirletmez.
Hop. Tuttu o da. Şu tertemiz. Şimdi bu dakikadan sonra
Hepsini ezeceğim.
artık koridor ortalanacak. Ve Camille yüksek ihtimal base atacak. Camille base attığı gibi de ben bu koridoru iterim. İtmiyor şu an. Yani base'e gitmiyor. Bekleyeceğim. Ben altıyım, o değil. Bunu avantajıma çevirebilirim. Tamam, artık o da altı oldu. altı level'da zaten olaylar başlıyor.
Kanunlar zayıfları bağlar.
Camille işte canımız çok azaldığında tam hortum tuttuğunda keseceğiz diyoruz. Ultisini atıyor ve hasar yemiyor.
Değişim rüzgarı.
Bu da bizim için aslında çok büyük bir dezavantaj. Hortumu güzel kullanmalıyız.
Ateşin hırsı.
Camille ulti attığında Fizz'e E'si atmış gibi oluyor. Hasar yemiyor ve hedef alınamaz oluyor.
Ben değişimin ta kendisiyim.
Güzel. Uzaktan uzaktan dürtmeye devam edeceğim. Canım fullendi bu arada.
Öfkem Büyüyor.
Onun dışında biraz şeyi anlatmak istiyorum. Hazır burası farming lane dönüyor. Ee, Yasuo'da top lane oynamanızı ben tavsiye etmiyorum. Yasuo'yu mid'de oynayın.
Kargaşa aranızda.
Çünkü Yasuo top lane gerçekten zor beyler.
En mühim görgü kuralı sabırdır.
Ee, çünkü matchup'ları çok zor.
Bir yeri gözden kaçırmışım sanki.
Hani mesela karşınızda şu an benim Camille var ve ben biraz daha iyi oynadığım için alıyorum ama Camille de zorluyor.
Duygularından güç al.
İşte karşınıza Jax gelebilir, Darius gelebilir, Garen gelebilir. Bu şampiyonlar Yasuo'yu çok zorluyor.
Barış uğruna bir katliam daha.
Hani ben normalde ana hesabımda ligi hep top lane Yasuo oynayarak kastım. Normalde mesela mid top seçiyorum. Aslında midde çekmek istedim videoyu ama e, beni yine de inatla top'a attı. Çünkü ben top oynayarak kastım bu hesabı.
Düzen yalnızca bir yanılsamadan ibaret.
O yüzden top'a atıyor. En iyi olduğunuz koridoru genelde öncelik tanıyor size oyun. Hani ben top lane Yasuo oynayarak kastım ama tavsiye etmiyorum, dediğim gibi çok zor. Top lane'de Yasuo oynamak beyler e, çok büyük ustalık gerektirir. Hani harbiden çok iyi oynamanız lazım. Olabildiğince sıfır hata yapmanız lazım. Ve biraz da şansa bakıyor. İstediğiniz kadar iyi oynayın top lane'de. Takımınız iyi değilse lose'luyorsunuz.
Savrulan közler gibi.
Direkt lose'luyorsunuz. Çünkü top lane'in oyuna bir katkısı yok. Yani neredeyse hiç late game olmadığı sürece katkınız olmuyor. Hani gidebileceğiniz tek yer mid lane ve oraya da sık sık gidemezsiniz. Ama mid lane'ken top'a da gidersin, bot'a da gidersin, rakip jungle'a da gidersin. Bunu top lane'de yapamıyorsunuz beyler. O yüzden hani ben Yasuo top lane'i tavsiye etmiyorum.
Işığı aramak bencil bir yakarış. Dünyayı küle çevireceğim.
Hani mesela Yasuo'nun mid'deki çoğu matchup'ı bence rahat. Mesela bir Veigar versus Yasuo. Ya tamam, Veigar kanser bir char, uzaktan mesafesini iyi koruyabiliyor fakat Yasuo bu matchup'ı alabiliyor. Daha rahat alıyor. Yani Camille mi istersin, Veigar mı deseniz Veigar derim. Veya işte Camille mi istersin, Orianna mı istersin deseniz Orianna derim. Hani bu matchup'ların olabilitesi daha yüksek.
Ahenk çözüm değil, sorunun ta kendisi.
Camille versus Yasuo zor dediğim gibi. Hani bu dediğim gibi sadece Camille değil. Camille bir tık daha şans.
Sabrı tükeniyor.
Öfkem büyüyor.
Ama bir Dari falan olsa daha fena zorlanırdık.
Benim yerde duracaksın.
Dari Yasuo'yu zorluyor.
Duygularından güç al.
Bir ping geldi şu an, roam yiyebilirim galiba. Haritada biraz gezeceğim o yüzden. Bakacağım buralara.
Gerçek ellerinden kayıp gidiyor.
Yok, bende değil. Aynen, tamam. Onun dışında Camille bir kere kaybedince yenilgisini kabul etti ve artık agresif oynamıyor. Dediğim gibi bakın, ben de takasları kısa tutmaya çalışıyorum elimden geldiğince.
Gölgelerin içinde karanlıktan saklanıyorlar.
Çünkü eğer ki gerçek hasarını yerseniz Camille'in bayılırsınız. Harbiden vuruyor. Hani fullleyince Q'sunu Camille gerçekten çok vurmaya başlıyor.
Sabır herhangi bir erdem değil,
Şu an gerçek hasar Q alıyor. Onu harcadığı gibi tamam. Burayı biraz vuracağım. Tamam, bir Q'sunu daha harcadı.
Düzen bir aldatmaca.
Sıkıntı değil.
Tek gerçek kaos.
Aşağıda erik var beyler. Eriğin olduğunu biliyorum. Bu yüzden ben plate zorlamak istiyorum.
Evren kaos istiyor.
Şöyle biraz plate'e vuracağım.
Beni zapt edemezsiniz.
Bir hanımefendi ellerini kirletmez.
Dediğim gibi biraz plate'e zorlamak istedim. Ölmeyeceğim ama.
Kaygısızlık ölüm getirir.
Ultisini atmasını istiyorum.
Sorigeton!
Güzel. Ben burada elimdeki hortumu baitledim. Eğer ki Camille e, hortumumu biraz daha sakin olsaydı beni alabilirdi.
Gündüz geceye boyun eğecek.
Cümleyi kuracağım, <laughs> pardon. Şu şekilde.
Kaosu seçmekte utanılacak bir şey yok.
Benim elimde hortum var. Eğer ki ben hortumu atmazsam Camille de bana ultisini atmaz. Ekko orayı alır bu arada. Ultisi varmış, tamam. Ee, ben eğer ki hortumu at, atamazsam Camille beni kesecekti. Ama şöyle bir olay daha var. Benim hortumum gitse bile elimden ben Camille'i kesebilirdim. Ne demek istiyorum? Yani elimde Q'm olsun ama hortum yüküm bitsin. Sıkıntı değil. Ben yine dönüp iki tane Q atıp Camille'i kesebilirdim.
Ahengin bağışlaması yoktur.
Benim böyle bir win condition'ım vardı. Bu condition e, Camille'de yoktu. Çünkü Camille'in canı benden de azdı. Ultisini atmak zorundaydı artık. Bu yüzden bir noktada artık sabredemedi ve ultisini harcadı. Ben de hortumu beklettim ve kestim. Bu durumlar çok soğukkanlılık gerektiriyor aslında beyler. Ve e, bir noktada gerçekten iyi olmanız lazım.
Savaşmak benim kaderim.
Çünkü hani dediğim gibi bak, bu tecrübe, benim buradaki oynayış şeklim tecrübe. Canım çok azdı. Camille'in canı neredeyse full'e yakındı. Ve ben ona rağmen dönüp Camille'i kesebiliyorum. Bu benim Yasuo'da iyi olduğum için oluyor. Her Yasuo oyuncusu bunu yapamayabiliyor.
Öfkem büyüyor.
Hatta yapamaz da yani, çok zor. Gerçekten top lane'de Yasuo oynamak zor.
Kılıcım karanlığı getiriyor.
Ama bu videoyu dediğim gibi çekmemin amacı zorluğunu anlayın. Matchup'ları zor. Kendinize güveniyorsanız buralara gelin. Ki ben genelde Yasuo ile lig kasarken bir lige kadar midde oynuyorum. Ve ondan sonra top'a çıkıyorum. Çünkü beyler midde Yasuo oynamak o kadar da iyi değil.
Benden saklanamazsın.
Çünkü takımınızı full A D'ye zorluyorsunuz. İşte A P almak zorunda kalıyorlar genelde. İstedikleri char'ları alamayabiliyorlar. Onun dışında hani Yasuo'nun bazı matchup'ları gerçekten zor. Bir, bilen bir oyunda hani herkes oyunu biliyorsa mesela e, midde neredeyse hiç kill çıkaramıyorsunuz.
Evren herkesi mahveder.
Çünkü Ahri mesafesini koruyor veya Veigar mesafesini koruyor. Lux mesafesini koruyor. Vex mesafesini koruyor.
En mühim görgü kuralı sabırdır.
Kill çıkmıyor. Full farmlıyorsunuz. Full farm dedi, hani ben size hep diyorum Yasuo farmladıkça güçlenen bir şampiyon. Evet, farmlamak sorun değil ama şöyle düşünün. Siz Viktor'un mu farmlamasını istersiniz yoksa Yasuo'nun mu? Tabii ki de Viktor istersiniz.
Işık beni zapt edemez.
Viktor oyunun her aşamasında güçlü oluyor late game'de.
Asla boyun eğmeyeceğim.
Hani late game'de nereye koyarsan koy Viktor içinden geçer oyunun. Yasuo öyle değil. Yasuo iyi konum alması gereken ve gerçekten zor bir şampiyon.
Ateşin hırsı.
Hani o yüzden mesela genelde bir, yani lane'de full farm dönen mid lane oyunlarında e, oyun çok zor oluyor Yasuo için.
Son şafak söküyor.
O yüzden ben midde oynamanızı bir noktada tavsiye etmiyorum. Dediğim gibi zor oluyor oyun. Tak takımınızı zora sokuyorsunuz beyler. Hani jungle'ınız bir Gragas, Vi, işte supportunuz Nautilus falan olmadığı sürece oynayamazsınız o oyunu. Full farm bir oyunda. Çünkü hani full farm bir oyunda itemleriniz çok olmuyor. Kasmış olmuyorsunuz.
Ben senin sonunum.
Kartopunuz olmuyor ve zorlanıyorsunuz dediğim gibi. O yüzden top lane daha verimli.
Değişim rüzgarı.
Yani top lane kötü kötü diyorum ama hepsi kötü değil. İyi olduğu yanları da var top lane Yasuo'nun.
Yasuo'nuz sağlamsa mesela top lane'de kill çıkarırsınız.
Duygularından güç al. Karmaşa herkese haddini bildirir.
Hangi elo olduğu zerre önemli değil. Ben şu an zıpırt lane itiyorum ki Camille farmlayamasın. Aramızdaki minyon diff'ini görüyorsunuz şu an. kırk milyon diff açtım.
Evren kaos istiyor.
Ama hani lane genelde e, orta oyunda şurada oluyor top lane'de ve top lane geniş bir alan. Her türlü adamı yakalarsınız beyler. Ve kesersiniz. Ben burada bir mid'e roam bakacağım.
Mutlak hüküm bütün ihlallerin ilki.
Push'umu aldım. Roam'ımı atıyorum. Skor isteriz buradan. Lee Sin burada.
Sorigeton!
Ih, ölmedik lan. Oy. Tertemiz.
Evren ve yaşam mücadeleyle ortaya çıktı.
Güzel. Burada artık oyuna oyunda olduğumuzu göstermiş olduk. Az önceye kadar ben top lane'de sadece aa bu Yasuo sağlammış, Camille'i kesiyormuş dedirtiyordum adamlara. Artık şu anda adamlara Camille senin ben yapacağın işi diye sövdürtüyorum. Çünkü ben oyuna şu anda kendimi gösteriyorum. Hani Camille burada alabilir plate. Zerre önemli değil. Ben burada altı yüz gold Lee Sin'den ve üç yüz gold Kai'Sa'dan almış oldum. Ve Orianna'nın sıçrasını aldım. Bayağı verimli geçti attığımız bu roam. Bizim için güzel. Onun dışında dakika C S yapıyoruz. Dakika on üç ve yüz otuz milyonumuz var. Burada artık oyunu satmamam lazım. Çünkü kafamda dört yüz elli gold var ve A D carry'miz çok kötü durumda. Ezreal'ımız en azından. Hani ola ki takımımız oyunu late'e uzatmak istiyorsa da takımı tutacak adam ben olmalıyım.
Duygularından güç al.
Late'e kadar dayandırmam lazım.
Karanlık yaklaşıyor.
Fırsat beklemeyi bilenin ayağına.
Bakın size az önce dediğim olayı yapmaya çalıştı Camille.
Evren kaos istiyor.
İşte
Öfkem büyüyor.
E'siyle <laughs> ah be abi, hortumu kaçırdım ya. Çocuk tilt oldu beyler. <laughs> Çocuk tamamıyla tilt oldu. O sıçrası tilt sıçrası. Ben hissettim, anladım.
Ben yalnız kendi yolumda yürürüm.
Çünkü dövüyorum. Minyon almasına izin vermiyorum. Size demiş olduğum olayı yapıyorum. Ve Camille için artık çok zor dakikalar bu dakikalar.
Duygularından güç al.
Şimdi Camille'i ignore, ignorelayıp kuleye vuracağım.
Yakında senin için her şey son bulacak.
Aynen. İki de kuleyi tankladım.
Serbestsin.
Abi yok, ben oraya gelemem, canım çok az. Burayı itip resetleyeceğim canım. üç yüz gold'a ihtiyacım var.
Ateşin hırsı.
İttik. Resetliyorum.
Yapın.
Ee, Doran kılıcı beyler burada satılır.
Pişman olma.
Sorun değil. Ebedi çünkü. Bu bayağı hissettirir. Ekko'dan erken ulti ya. Aha ölmediler. Abi yapma ya.
Işık yenilecek. Kökünü ben kazıyacağım.
Oo, bizim takım leş be beyler. Ee, burası Ekko'ya yazar beyler. Neden diye soracak olursanız Lee Sin'in eğer ki Q'sunu bekleseydi ve Lee Sin'in Q'sunu attıktan sonra oynamaya başlasaydı, ultisini atsaydı yani, alacaklardı. Rahat bir şekilde kill olacaktı onlar için ama beklemedi.
Karanlık alt edilemez.
<laughs> Acele bir şekilde göt korkusuyla hemen ultiye bastı ve satmış oldu. Takımım aslında kötü. Oyunda kendimi bayağı bir hissettirmem lazım. Umarım bu oyunu taşırım. Ya muhtemelen bu oyunu taşıyamasam bile atarım.
Dövüş, bırak kaos seni. Soregeton!
Ultisi var Lee Sin'in.
Bir yeri gözden kaçırmışım sanki.
Öldü. Hop bir de can çalayım. Yok, <laughs> öldük. O kadar da çıkmıyormuş. N T diyelim, en azından güzel oynadık burayı. Airblade kaçırdım burada. Burası aslında benim hatam. Eğer ki orada Airblade kaçırmasaydım muhtemelen ölmeyecektim de. Burası benim hatam. Siz olun. Siz orada Airblade'i kaçırmayın. Arada ama böyle hatalar olabiliyor. Hani ne kadar ben bile kaçırabiliyorum yani. Ne kadar iyi bir Yasuo oyuncusu da olsanız bir noktada eliniz dönmeyebiliyor.
Yıkım. Koruma.
Abi Orianna bizimkileri çok fena dağıtıyor ya. Ben anlamadım ki bu adam niye Lucian mid yapıyor ki? Yani çok garip ya. Aslında benim bu dakikada bota inmem daha verimli olur.
Ateşlerde yanacak.
Bottan yararım. Ejder de çıkacak. Benim teleportum yok. Hani Camille'in var. Ve hani Camille'e sekiz yüz elli gold verdim. Adam bir anda oyuna döndü neredeyse. Hani iki kill daha alırsa beyler bu Camille oyuna tamamıyla dönmüş olacak neredeyse. O yüzden biraz daha benim kontrollü ve sakin oynamam lazım.
Değişim sadece mücadeleyle gelir.
Lee Sin'in ultisi yok, en azından bunu biliyorum. Camille ama açılır mı? Açılacak gibi duruyor. Ama E'sini atıp çıkar muhtemelen. Hızlı bir push alacağım burada.
Ateşin hırsı!
Güzel, buradan geçmesine izin vermedim.
Ahenge sarılırsan özgürlüğünü kaybedersin.
Ee, bot lane'de fight çıkacak. Tamam, uzaktan bir şekilde yürüyeceğiz abi o ejdere. Camille'in dediğim gibi T P'si var, o T P ile gelecek ama benim T P'm yok. O da minyon dalgasıyla uğraşırken ben gelmiş oldum şu an. Oynamalıyız. Bu ejderi oynamalıyız. Daha ejderi bizim için gerçekten önemli. Mid push'u ben alırım.
Kargaşa yalanları kül ediyor.
Lee Sin'i ben tuttuğum sürece sıkıntı yok.
Öfkem büyüyor. Bu dünya...
At.
Soregeton! Duygularından güç al.
Ah. My bad.
Benimle gel ve bırak kendini.
Tertemiz. Orada sadece bir hortumu kaçırdığım için Lucian ölmek zorunda kaldı. M B Luigi. Ee, hortum gitmedi. Burası benim hatam. Dediğim gibi Lucian'ı ben öldürtmüş oldum.
Düzen yalnızca bir yanılsamadan
Çocuk orada benim hortumuma inandı ve o yüzden oynadı. N T diyelim. Nami base'ini bozacaksın mı? Evet. Top lane'e tekrardan çıkıyorum. Onu aldınız mı? Çok güzel, tamam. Oyuna tekrardan oyunda olduğumu hissettirmiş oldum. Orianna öldü. Lee Sin öldü. Aynı şekilde Kai'Sa da öldü ve dediğim gibi şu an an ve an oyunda olduğumu hissettiriyorum.
Kılıcım benim kararım.
Takımımın oyuna dönmesi an meselesi.
Evren kaos istiyor.
Takımım da oyuna dönerse zaten bu oyunu bitiririz.
Değişim rüzgarı. Öfkem büyüyor.
Ama bu video bence bayağı öğretici olmuştur sizin için.
Karanlıktan değil, yokluğumda oluşacak boşluktan kork.
En azından top lane'de Yasuo oynarken bunları yapmalısınız. Tam olarak yaptığımı yapmalısınız. Dediğim gibi oyunda kendinizi hissettirmeniz lazım.
Duygularından güç al.
Bunlar çok önemli.
Karanlığı görmek bana yeter de artar.
Yoksa win alamazsınız. Hani gidin top lane'e sabaha kadar farmlayın abi. Oyunda <laughs> yoksan hani adamlar sadece diyecek ki abi Yasuo oynadı ama yapacak bir şey yok. Top lane'in kaderi bu derler ve geçerler. Oyunda kendinizi hissettirmeniz lazım. Bu noktalar oyun bilgisi gerektiriyor zaten.
Kaos dört bir yana uzanıyor.
Bunu yapan top lane oyuncuları zaten direkt master'a çıkıyor beyler bu arada. Ve hani top lane'de oynadıkları hero'larda genelde işte Camille, Aatrox, Yasuo, Riven, Irelia, Fiora bu tarz şampiyonlar oluyor. Çünkü bunlar bir v dokuz koyan şampiyonlar. İyi oynandığı zamanlarda.
Özgürlük düzeni yıkmaktır.
Ben de bu şu anda size bunu anlatmaya çalışıyorum. Ben bunu Yasuo ile yapıyorum ama siz bunu gidip Aatrox'la da yapabilirsiniz. Aşağı yukarı aynı şey çünkü benim şu an yapmış olduğum şeyler. Hani bu bilgiler değerli. Bu bilgileri çöpe atmayın. Hani böyle ya ben de yaparım zaten deyip bir kestirip kenara atmayın. Dediğim gibi bu bilgiler değerli.
Yaşamak ıstırabı tatmaktır.
Bunları oturup oturup dinleyin yani beyler. Bunlar üst eloya çıkma taktikleri aslında bir nevi. Onun dışında şu an adamların hepsini ben neredeyse üstüme aldım. Kai'Sa bende değil.
Hassasiyet ustalık göstergesi.
Ee, o zaman Nami de bende değildir. Lee Sin bende, onu biliyorum.
Pişmanlık yok. Evren kaos istiyor.
Kaçmalıyım. Öldüm ya. Evet, çok açıkta durdum. Ee, Kemi sıçra attı bu arada. Onun sesi bana geldi. Yanlış görmediysem Kemi sıçra attı.
Ya da Lee Sin attı. İkisinden biri attı. Tilt oldu, birisi sıçra attı. Önemli değil. Ya burada ölmek benim hatam bu arada beyler. Çok itmiş oldum. Yani takımım buradaydı ve ben o yüzden onlara güvenmek istedim. Hani Lee Sin gelecek olsa bile önünü keserler diye düşündüm. Yanlış düşünmüşüm. Oyunu tek oynuyorum hala da. Bunu şimdi anladım. Yapacak bir şey yok. Elimden geldiğince oynamaya devam edeceğim bu oyunu. Taşımam lazım. Hani Lucian'ın durumu çok kötü. Ezreal'ın durumu da çok kötü. Hani takımdaki herkes iki itemken ben üç itemim. Rakip takımdaki herkes de iki item. Böyle bir çelişki var şu an bu oyunda.
Ne olduğumu biliyorum.
Aslında Ezreal'ın mid'e geçmesi ve benim artık bota inmem lazım ama hala daha beni topa sürüyorlar. Hani bunları yaşamam çok doğal. Mesela topta boş ölüyorum. Botta ölsem sıkıntı değil. Bizim takım baron olabilir ama toptaki ölümüm iyi değil. Bu arada bu adamlar baron zorlayacak.
Düzen müttefik değil, kendine köle arıyor.
Zorluyorlar da. dokuz K'da canı ya, tamam yetişeceğiz. Aa yapma yapma, satıyorsun.
Hepsi karanlığı görecek.
Saldılar şu an. Orianna ultisine patlarız beyler. Sterak'ımız yok, can simidimiz yok yani. Vallahi ölürüz. Dağıldılar şu an. Güzel, ben bota inebilirim o zaman. Burada totem olmamalı ya.
Kaos yangın gibi her yeri kasıp kavuracak.
Burada totem varsa fena patlayacağım. Vallahi totem olsa bile adamlar gelmiyor ya. Agresifliği kestiler bir anda. Ejder çıkacakmış çünkü.
Ahenk itaate zorlamak için söylenen bir yalan.
O agresifliği benim yapmamam lazım. O yüzden sadece bir hortum alıp korkutmak istiyorum. Haritada görüş almalıyız şu an. Ee, bu on dokuz saniye var. Tamam, ultisini harcadı Lee Sin. Tamam tamam sal. Ultisini harcadı abi. Adam en önemli şeyi harcadı şu an.
Bu dünya ikiye bölünmüş.
Bana en büyük sıkıntı çıkaracak adam bu arada teamfight'ta. Bir Orianna, iki Lee Sin beyler. Çünkü pozisyonumu içine edebilirler. Burayı alacağım ya. Güzel. Orada görüşleri yok şu an. Biliyorum.
Karmaşanın yolunda yürüyorum.
Ee, bizimkiler alıyor. Tamam. Ee, tapa kim gidiyor? <clears throat> Ben bota inmeliyim abi. Dediğim gibi yani benim yerim bot lane olmalı. <clears throat> Ya Camille güçsüz. Camille'in karşısına güçlü bir Yasuo gitmemeli. Aslında. Benim ya bota ya mid'e gitmem lazım.
Küllerinden yeni bir evren doğuyor.
Mid'de lane push'u alırım. Botta da iterim yani.
Ateşin hırsı!
Abi Lucian ama o da olmaz be. Ekko öldü. Ultisi dönmüştür bu arada bu Lee Sin'in ya. Ölümün dansı var. Rahat kesemem.
Benimki gecenin keskin kılıcı.
Abi ne oluyor? Evet, Lucian tutamadı orayı.
Yıkım.
Ya <clears throat> şu hasar hasar mı ya? Bak şu an mesela yirmi beş A D'den galiba faydalanamıyorum.
Yıkım.
Oo bir dakika.
Işık gölgeye gizleniyor.
Koruma. Yıkım.
Soregeton!
Oynayamıyorum ya. Şu yirmi beş A D bonusunu alamıyorum. Ee, bu arada kanıksamış nerf yedi beyler. yüzde elli canın değil artık yüzde yetmiş canın üstündeyseniz size A D veriyor. Bu da beni zorluyor. Çünkü zaten yüzde yetmiş canın altına çok rahat düşüyorum hani. Ama yine de bence alınır. Yani bence kötü değil kanıksamış Yasuo için. Her türlü verdiği can çalma çok iyi. Burayı oynayamadım. Bence flash'ımı kullanmalıydım burada beyler. Flash'ımı kullanaraktan önce Orianna'yı kesseydim bence dönüp Lee Sin'i de keserdim. Daha iyi oynayabilirdim. Burası benim hatam. Ve galiba adamlara Baron'u verdik. Aa, Lucian çok useless ya. İnanılmaz useless ya bizim Lucian. Hani hiçbir işe yaramıyor beyler. Orianna mesela çok işe yararken Lucian hiçbir işe yaramıyor.
Öfkem büyüyor.
Hani fight'ta ne yapacak? Bir tane ultim atacak. Abi mid lane Lucian olayı biteli iki sezon oluyor ya.
Değişim rüzgarı.
İki sezondur midde Lucian oynanmıyor yani.
Duygularından güç al.
Bu da bizim çocuğun garipliği.
Düzen kehanet doğurur.
Muhtemelen şeydir ya bu çocuk. Hani elmas atıp salanlardan. Genelde ben elmas elo'yu high elo demiyorum. Hatta bok elo diyorum. Çünkü bok elo olmasının sebebi de bu beyler. İşte elması atıp bir bok başardığını zanneden adamlar var. İşte elmastan rahat rahat düşemiyorsun. Düşme kalkanı var.
Kaosu seçmekte utanılacak bir şey yok.
Onun dışında işte millet kendini sürekli elmasa boost atıyor vesaire vesaire. Bok gibi bir elo beyler. O yüzden hani ben bu eloları hiç beğenmiyorum. Mesela şu an bu Lucian adam işte bir şey başardığını zannediyor. Elmasım diye geziniyor. Gidiyor midde Lucian oynuyor mesela. Çok umurunda değil sonrası. Mesela bu oyunu kaybetsek takım kötüydü.
Işık sizi kurtarmaz, fetheder.
İşte karşı jungle iyiydi. Kaybettik falan der muhtemelen. Ama aslında öyle değil.
Ateşin hırsı.
Atla bakayım bana.
Evren kaos istiyor.
Ölümün dansı bu kadar O P miydi ya?
Öfkem büyüyor.
Base atmalıyım bu arada. Lee Sin'e daha fazla oyalanmamalıyım.
Yapılması gerekenden asla pişman olma.
<laughs> Ya oğlum dalga geçiyorsun herhalde bende. Dur base'i şurada atacağım. Attırmayacak bu çocuk bana base. Oğlum burayı tutsanıza. Alo.
Gerçek güç dibe vurmaktan gelir.
Aşağıdan Orianna falan kapayacak beyler. Buraya döndüm anında. Aynen öyle. Aa, o flash attı mı ya? Bir de beni pingliyor ya utanmadan.
Ayağına gelir.
<laughs> Utanmadan beni pingliyor ya bir de. Enti değilim ya. Hani bu oyunu dediğim gibi lose'lasam da atacağım. En azından bu eloların nasıl bir bok olduğunu görün istedim. Onun dışında hani bir toplulukta size bir oylama açmak istiyorum. Hani T R'de D I'yi atıp salalım mı yoksa bu gerizekalılarla uğraşayım mı? Bunu yorumlamanızı istiyorum. Bana kalırsa beyler, e, Diyojen üç bin seksen bir hesabını ben gideyim atayım D I'ya.
Ondan sonra gelin hep beraber West'e geçelim bence. Çünkü ben bu gerizekalılarla uğraşmak istemiyorum açıkçası. Hani size şöyle Lucian'ı göstereyim. Yani benim M M R'ım T R'de eriyor. Çok da umurumda değil. Bak adam Elmas dört sıfır L P. Hani elmas atıp salan bir oyuncu bu. Şu adamın maç geçmişine sadece şöyle bir bakın. Bu D I'yi atıp trolleyen adamlardan. Doğru dürüst oynayan adamlardan değil. Bokel oyuncusu bu oyuncu. O yüzden dediğim gibi hani salalım mı, devam mı edelim? Hani mesela Camille dünyanın en beleş winini aldı. Bu da işte dediğim o yazı turaya denk geliyor. Ben ne kadar iyi oynarsam oynayayım, adamın içinden geçersem geçeyim ki çocuk oyunu saldı yani. Oğlum adam önüme flash falan atıyor, kafama flash atıyor. Bu oyunu biz bot lane ve mid lane diff'ine verdik ve jungle diff'e verdik. Takımım direkt çok kötüydü. Unlucky diyelim. Hani grafik de bu şekilde. Onun dışında bu videoluk benden bu kadardı. Umarım sizin için verimli ve güzel olmuştur. Ee, şu aralar videoları çok fazla izleniyor. altı yüz beş yüz kişi izliyor. Abone sayımız biraz az. Arkadaşlar videolara like atıp abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Çünkü yeni yeni gelişen bir kanalım ve büyümeye çalışıyorum. Desteklerinize ihtiyacım var.